Vatan nedir? Vatan memleketine varır varmaz ta ciğerlerine çektiğin o ilk nefestir. Ana kokusudur vatan. Yarenin kokusudur. Yeni doğmuş bebeğin o tertemiz kokusudur. Yağmurdan sonra yükselen toprağın kokusudur. Ramazan'da kuyrukta bekleyip aldığın pidenin kokusudur. İnce belli bir bardaktan yükselen çayın kokusudur vatan. Vatan, ufacık bir yetimin elleriyle şehitliğe diktiği çiçeğin kokusudur. İnsanlar son nefeslerini rahat yataklarında verebilsin diye kendi nefesinden, kendi nefsinden geçen delikanlıların kokusudur vatan. Vatan, şehit bedenlerinde açılan yaralardan yükselen o kutlu gül kokusudur. Bu vatan, yiğitlere cennet kokusu, hainlere cehennem korkusudur. Bizim memleket baştan sona Mehmet, baştan sona peygamber ordusudur. 20 saniye. 10 saniye.